İlişkinizde mesaja geç cevap verirseniz değerli olursunuz arkadaşlar. Eşinle, sevgilinle, flörtünle mesajlaşıyorsun. Saniyesine saniyesine birbirinize cevap veriyorsunuz. Bir anda birisi kalkıp hop beş dakika geç cevap veriyor. Öyle mi? beş dakika geç cevap verdin ha? Ben de sana on dakika geç cevap veriyorum. Çünkü geç cevap verirsem değerli olurum. Değerli olmam için mesajına geç cevap vermem lazım. Yarım saat sonra, bir saat sonra bir bakıyorsun günde üç beş mesaj, soğuk soğuk konuşmalar ve biten ilişkiler. Sebep? O geç cevap verdi. Ben erken cevap verirsem değersiz olurum. O yüzden geç cevap vermem lazım. Niye? Değerli olmam lazım. Değerli mi olman lazım? Nasıl yani? Geç cevap verirsen mi? Allah Allah. Çok enteresan ya. Yani arkadaşlar siz bir kafede sevgilinizle, eşinizle otururken size bir şey sorduğu zaman atıyorum ağzında yemek vardı işte iki üç dakika sonra cevap verdi. Bitirdi, yuttu, cevap verdi sana. Sen de şey mi diyorsun yani? Hmm, iki dakika he? beş dakika boyunca susacağım. Ne sorarsan sor, beş dakika sonra cevap veriyor. Böyle mi oluyor? <laughs> Unutma, sen kendinden değerlisin. Mesaja göre değil. Bu videoyu sonuna kadar izlediniz. Size bir soru. Birisi size geç cevap verirse siz bu durum karşısında ne yaparsınız?